Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kaşıklık çekmecemi yani rafımı düzenleyeceğim. Bugün yeni kaşıklık aldım. Onu güzelce nasıl yerleştiriyorum göstereceğim. İlk önce güzelce çekmecemizi siliyorum. Silmiş olduğum çekmecemin içerisine şöyle güzelce bir süngerimi yerleştiriyorum. Daha sonra yeni almış olduğum kaşıklıklarımı şöyle yerleştiriyorum. Biri küçük, biri biraz daha büyük olmak üzere benim çekmeceme iki adet kaşıklığım sığdı. Şimdi kaşıklarımı diziyorum. Gördüğünüz gibi düzenlemiş olduğum bütün bu kaşıklıklarımı tek bir rafa yerleştireceğim. Şimdi teker teker kaşıkları yerleştirmeye başlıyoruz. Çay kaşıklarımı şuradaki küçük gözüme yerleştiriyorum. Daha sonra şuradan bıçaklarımı alıyorum. Kahvaltılık bıçaklarımı. Onları da güzelce şuradaki rafa yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi diğer kaşıkları alıyorum. Şimdi yemek kaşıklarımı güzelce yerleştiriyorum. Yemek kaşıklarımızı da şu şekilde yerleştiriyorum. Çatallarımı alıyorum. Aynı şekilde onları da şu orta kısma yerleştiriyorum. Şimdi başka bir model kaşığımı da diğer gözümüze yerleştiriyorum. Şimdi farklı bir desen kaşığım var. Onu da diğer göze yerleştiriyorum. Şöyle ahşap görünümlü çatallarım var. Onları da farklı bir gözüne yerleştiriyorum. Şöyle. Aynı modelin kaşıklarını yerleştiriyorum. Şimdi de bıçaklarımızı yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, kaşıklığımı bu şekilde düzenledim. Yeni aldığım kaşıklıklarımı deniyorum. Eğer hoşunuza giderse, beğenirseniz siz de böyle modern bir kaşıklık alıp raflarınızı çeşitli şekilde düzenleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese kolay gelsin. Umarım hepinize yeni bir fikir vermişimdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.